Dikkat dikkat! Osman geliyor. Gelin artık buraya. Dinleyin bizi. Hadi bakayım. Hadi hoppa.
Almanya'da anlayış peşinden koşuyorum. Nereye baksam önümde duvar gibi ön yargı görüyorum. Seneler geçiyor ama her şey olduğu gibi kalıyor. Buradaki yaşam seni beni yüzde yüz etkiliyor. İkinci sınıf damgasına basıyor, kendi güvenimizi sarsıyor. Sizle birlikte bahsediyor ve bunu karşı taraftan da bekliyor. Ama herkes yerinde kalsın, havası esiyor. Artık yabancılar da birbirine karşı kilitleniyor. Herkes birbirine karşı çalışırsa böyle bir düşünce bizi asla öne götürmez, geri atar. Kendi aralarında kalanlar ve acayip dünya görüşleri kuranlar. Bu durumun değiştirilmesi bizim elimizde. Bunu başkasından bekleme kolay gelmez ama fazla beklemeye de gerekmez. İnsanlığa izin verilmez. Kafalar karışınca, herkes şaşırınca. Ah. Gelin artık birlik bunu çözer. Gelin artık sevgi dolu günler. Gelin artık birlik bunu çözer. Hadi gelin artık sevgi dolu günler. Gelin artık birlik bunu çözer. Hadi gelin artık sevgi dolu günler. Gelin artık birlik bunu çözer. Hadi gelin artık sevgi dolu günler. Senelerden beri yabancıların sesi burada duyulmuyor. Hükümeti etkilemiyor, yetmiyor gibi kısıtlanıyor. Göz boyanıyor, kafa uyutuluyor. İşi iyi beceriyor, esmer tipler yana çekiliyor. Korku işleniyor, koyuluyor içimize, bilmiyor. Negatif kuvvetleri nasıl ezilir şimdi. Hakkını aramazsan hayatta sana vermezler, göstermezler sana bir ipucu. Ve böyle yersin bir acı bir turşu. İlk adımı sadece karşı tarafta da bekleme. Kısa hayatını yalanlara harcama. Nefret, kin, intikam, düşman, bu kelimeler inanma. Birlik yoksa hak kucağına geleceğini sanma. Bu karanlıkta olmalısın bir fener. Bilgi erer, sana yardım eder. Buradaki etki sadece bir taraftan gelmez. Bu derdi de çözmez. Eşitlik istiyorsa halen buna yanaşamıyorsa kaç kere dinledim iyi geceler masallarına. Bu gelişme karşı gelenlere, değişmeyen sözlere ezbere bilirim. Sonsuz kavgalar haddi sayılmaz, fakat başka yol yok. Hakkımızı alacağız, bıkmayacağız istemeye, çünkü bu gidişle zor değişir halimiz, devrim isteriz. Ah, gelin artık birlik bunu çözer. Hadi gelin artık sevgi dolu günler. Gelin artık birlik bunu çözer. Hadi gelin artık sevgi dolu günler. Gelin artık birlik bunu çözer. Hadi gelin artık sevgi dolu günler. Gelin artık birlik bunu çözer. Hadi gelin artık sevgi dolu günler. Laf anlamak istemeyene fazla laf dökmek değmez. Çünkü asıl baskı dar kafalı tiplerden geliyor. Kanunlar bize karşı değişiyor. Suçlu olanlar serbest bırakılıyor. Adalet yine bir göz yumuyor, sesimiz çıkmıyor. Diyalog sıfıra vuruyor. Dinlemek isteyenler de şimdilik az. Bunu bir kağıda yaz.
Birlik güç verir ve düşünceyi değiştirir. Bu memlekette bizim yerimiz var. Doğan çocuklarımız ve cenazelerimiz var. Emeğimiz ve bunca yıllar çektiğimiz, şimdi mi her şeyi bırakıp gideceğiz? İnsan olmayı, hepimiz insanız. Birbirimize karşı gitmeye değmez.
Tamam, tamam.
Gelin artık birlik bunu çözer. Hadi gelin artık sevgi dolu günler. Gelin artık birlik bunu çözer. Hadi gelin artık sevgi dolu günler. Gelin artık birlik bunu çözer. Hadi gelin artık sevgi dolu günler. Gelin artık birlik bunu çözer. Hadi gelin artık sevgi dolu günler.
Hey, Borçman, Murat G, D J Mahmut, Bulvabo, Şampiyon Birleşik Kuvvetler, Diamond Studio, Süper Stereo, Türkçe Rap.